Selam arkadaşlar. Bumerang yapmaya çalışacağız. Ama çok zor olacak gibi. Bu arada kameraya bakıyorum. Bakın şimdi bakıyorum değil mi? Bakın şu anda size bakıyorum ama asıl şu anda size bakıyorum. Şu anda hani size bakıyorum ya arkadaşlar. Tam bakıyorum. Ama şu anda asıl aslında şu anda tam bakıyorum. Sizi görüyorum ben şu an. Kamera boyutu işte yukarıda olunca şurada siz buradan görüyorsunuz. Bakın ben neredeyim? Bakın. Anne video çekiyorum. Neyse. Geldik buraya. Burada katlıyoruz ilk olarak. Tamam, katlıyorum. Ay yelpaze gibi katlayacağım arkadaşlar bir şunu. İkincisini de yapacağız. Şu birinciyi yapalım. Aynı bakın bu bumerang yapacağız biz. Şöyle bakın. Ya vallahi bumeranglar nasıl atıp geri dönüyor ben onu anlamıyorum. Şöyle yaptım. Bant lazım bana. Bant yok şans. Bant yok. Ya öf ya, bant yok. Lan. Neyse. Şurada bir tane şunu kullanacağım ama. Nerede lan bunun ucu? İşte her bunu açarken böyle gıcık alıyorsunuz arkadaşlar. Bunun ucunu bulamıyorsunuz eminim. Yo ben buluyorum demeyin sakın. İlla ki bulmadığınız bir zaman olmuştur. Ya da hep anneniz babanız veriyordur. Bu ya iğrenç. Bu neden kopmadı ya? Normal bir bant olmadığından dolayı ama olabilir mi? Evet, olabilir.
Buraya kadar yaptık. Şurasını da yapıyorum. Ama burasını da yapıştırıcı yapacağım, bantım yok. Büyük banttan olsaydı okey de. Bu ne yani? Yapıştırıcıyla da bayağı uzun sürüyor. Onu sevmiyorum. İşte böyle her katmanını yapıştır yapıştır. Ama şu anda sizinle konuşabildiğim için o yönden seviyorum işte biraz. Doğrusu siz konuşmuyorsunuz ama ben size aktarıyorum işte. Ben size konuşuyorum. Siz dit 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 yoruma falan yazıyorsunuz. Yorumlar bazen kapalı oluyor. Hani ben çocuğu muyum? Neyse. Yaptık. Birincisi oldu. İkinciye geçiyoruz. İkincisini de yapmak üzere yeniden katlamaya başlıyorum. Boyutunu ayarlıyorum. Heh, tamam. Katlamaya devam ediyoruz. Videoyu sarabilirsiniz. Neyse. Arkadaşlar sonuna geldik. Bunu da katladım mı bitiyor. Bu bana kadın mı diyeceksiniz, hala değil. Evet değil. Birazcık bekleyin arkadaşlar. Sabrınız olsun. Allah'a şükür normal koptu. Allah'ıma şükürler olsun. Anormal kopmadı. Anormalini az önce siz gördünüz. Sormayın bana.
Ya elimin de bütün üzerindeki tozları alıyor, sonra da aa yapıştırayım bitti <laughs> yapıyor. Neyse, son kısmını da bantlamayalım. Yazık olmasın bantımıza. Küçücük bir bantımız var. Baksanıza katmanı çok küçük. Neyse. Duygu sömürüsü yapmayacağım size. Başka birilerini yapar mısın? Neyse. İster yaparım ister yapmam sonra. Şurayı da yapıştırayım. Aa, burayı sarmayın arkadaşlar. O sırada inadına saran arkadaşlar. Neyse. Tamamdır. Oldu. Yaptık. Ve son olarak bunları birleştireceğiz. Eşit boyda mı bir bakayım. Bunları yapıyorum da arkadaşlar. Bakayım. Sanki şu iyi. Şöyle. Bakayım. Tamam. Şimdi tam oldu. Hadi bantlama kısmına geçeceğiz. Geçiyoruz. Bantı açıyorum. Bir saniye. Hocam şalırdı peder. Bakalım ne kadar olmuş, ne kadar olmamış. Biraz olmuş işte, az buçuk. Bumerang. Şimdi sizinle bunu test edeceğim. Açıyorum. Bismillah. Aynen kanka. Arkadaşlar geri dönme falan yok. Tamamen yalan. Bunu kafanıza şöyle fırlattım. Ama güzel. Bir şey oldu yani. Az buçuk.
Çok da kötü bir şey değil yani. Yani yapmanızı tavsiye çok da etmiyorum ama yine de yapabilirsiniz. Bye bye. Bir saniye.